Arkadaşlar bugün Survival, Survival'ın yani Survival serimizin üçüncü bölümü sanırsam, aynen üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsın Alperen? Bu arada like ve
Abone ol.
abone olursanız çok acayip olur. Artı bu arada Hunger Games videoları çıkartmaya çalışıyoruz. Çıkmıyor tabi. Full hack olduğu için şeyde o son oyuncuda falan Hunger Games M C'sinde.
Bir de şey, şey çift facecam Hunger Games.
Aynen olacak o. Aa, ona yalnız bir yüz görüntülenme elli like isteriz.
O kadar gerek yok ya. Biraz abone gelsin. Yani ben çok az abone var. Abone ol.
Bizim ev şurada. Ben eve ne yapayım ki ya? Evin neyi eksik? Biz eve hangi kaç bölümdür gitmiyoruz. Hani birinci bölümde gittik. Birinci bölümün yarısında ben çıktım zaten şeyden. Bu arada arkadaşlar sağ olun, on beş abone olmuşuk. Bizim için bayağı bir güzel bir şey. Yani sizin sayenizde, Allah razı olsun. <clears throat> Bana da kasıyor benim biraz. Kasıyor, kasıyor, kasıyor. Of, evin bir bölümü uçmuş aşağıda kalmış.
E, şey, Texture Pack'ten bahsedersem e, İsmet R G defa. Ben size linki atarım aşağı.
İsmet R G default.
Aynen. Atarım size.
Bende var kanka, ben onu kullanıyorum şu an.
Ay şey olarak izleyiciler atayım. Onu isteyenler al.
He bu arada arkadaşlar biz şey dedik, Alperen'le bir şey konuştuk. İzleyici haritaları.
Ha şey. Fan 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 yapacak yani.
Yani bize yapın, gönderin. Facebook adresini altta linkte bulabilirsiniz Alperen'in ve benimkini. İşte gönderin, biz map'leri oynarız. Yani söyleriz kaç beğendiğimizi, ne kadar beğendiğimizi, ne kadar beğenmediğimizi. Yollayın, oynayalım.
Bir de böyle çekmek istediğiniz yani videoları söyleyin. Biz oynayabiliriz.
C S G O da gelecek ama şu seri Minecraft serisi bittikten sonra büyük ihtimalle o gelecek. Ha, Survival şey, modlu Survival da ne zaman gelir ama o bayağı bir geç gelecek ya. O direkt hemen gelmez.
O belki gelmez.
Aynen, o gelmeyebilir. Çünkü iki kişi kurduğumuzda server'ı modlu biraz sıkıntı yaratabilir. Bu arada serverda Allah şükür hiç lag yok ya. Kestiğin direkt kesiliyor.
Şey, sen beni, beni teleport etti sana kendine.
T P Gazlama etmeyeyim mi?
Dur etme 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 etme. Et.
Oğlum etme etmemeyeyim mi?
Et. Lan diamond bulmuştum.
Ah siktir yalancı.
Bir videoda bakarsın.
İyi tamam bakalım, yalansa döverim ama.
Tamam.
Kanka dur, ben de benim demirleri de koyayım oraya.
Dur aga. Ağaç versene azıcık.
Ağaç mı? Ben de ağaç yapıyordum. Al. Toplayacaktım. Şimdi bana demir atsana, şey balta atsana bir tane. Demir de balta. Ya da stick at, stick.
Tamam.
Oğlum taş balta demiyorum, demir diyorum. Stick at, stick.
Ya taş balta, taş balta işini gör. Yatalım hadi yatalım.
Tamam lan, ne yatması daha gündüz.
Ya.
Yatıyorum.
Hüseyin yat.
Yattım be. Ne vuruyorsun? Ya Alperen. Ha gündüz olmuş. Nokta.
Ben
Oğlum biraz stick at ya. Of ya Alperen, yemin ediyorum.
ben evleri ayıracağım ya. Ben seninle kalmayacağım.
Şuraya bir tane cam yetmemiş galiba. Baksana açık kalmış.
Evet fakirlikten. Bak bu chest benim, bak bu chest'ime şey, bu chest benim, bak bu chest'imi elleme.
He. Tamam bu chest'te sen hiç elleme bak. Her şey dursun içeride.
Tamam. Alırsan valla konuşmam bu chest'ten bir şey.
Tamam kanka, ayıp ediyor.
Hatta ben yatağımı da ayırayım.
Hayır. Doktor divanı. Aga yalnız bana şuradan bak şimdi şöyle yapalım, tamam.
<laughs> Hüseyin gel, Hüseyin gel, Hüseyin. Bu ne lan?
Ben yaptım. <laughs> Uçurtma uçuruyorlar. Uçurtma uçuruyorlar. Kalede. Oğlum vurma, vururum ağzına.
Oğlum düz vuruyor.
Yes Kürdistan'ın hanı lili. Bak benim chest'ten bir şey alma, alma bak ya.
Senden tam.
Şeyini çektim bak. Şeyini çektim kanka.
Neyine?
Fotoğrafını çektim. İnşallah bir şey almışsındır.
Almadım oğlum, niye alayım?
Sen de kendininkini çek. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Hadi. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey açacağım diye bakıyordum.
<laughs> Ya oğlum salak, kapat şurayı.
Hadi görüşürüz.
Şurayı kapat.
Kapattım.
Eee ne yapıyorsun Alperen? Lan bırak lan chest'i.
Bir taş aldım taş. Evin altını düzenleyeceğim.
Lan birader bak. Alma bir daha, açma bu chest'i.
Dur bunu, bunu burayı
Dur lan dur, şey yapma, ben ona şey toplayacağım. Huş odun ağacı toplayacağım.
dur bir dur. Hayır toplama sen bir şey.
Ananı sikeyim yere düştü.
Kırık taştan yapalım daha güzel olur. Olur olur.
Ya ben evimi ayırsam, ayırsak mı diye düşünüyorum.
Ama ben ayıracağım biraz. Ben bir beş altı bölüm sonra. Belki on beş bölüm sonra.
Ya kanka bir şey oldu mu lazım, birbirimizin chest'ini alalım ya, öyle de olmuyor hiç.
Benden dokunma bana bence.
Bir şey oldu mu lazım, çok önemli, alırım ama.
Çok önemli olursa bana söyleyerek at. Ha?
Tamam. Sana bir şey söyleyeceğim Alperen.
Ne?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu seriyi bitiriyorum ben. Şaka şaka. Bitiriyorum ben bu seriyi.
Niye bitirdin?
Aha, ilk madenimizi buldum, gel. Gel gel, ilk madenin girişimizi buldum, gel. T P'ler.
Hep atma, atma.
T P mi atayım?
Atma.
Tamam. Ben şey yapacağım ya. Söyle şunun adını.
Bak diamond alma şeyden.
Diamond bulmaya çalışacağım ben.
Bul ama bak şeyden çekip alma.
Yok oğlum ya, game mode alsam bak mesela şimdi game mode bir yazdım, direkt gözüküyor sende aldı diye.
Ya şimdi aldıysan?
Göstermek için aldım. Ondan sonra direkt kapattım yani, farkındaysan. Şurada kaç? Oh, birazdan inelim. Oha, nereye indim?
Abi olta nasıl yapılıyordu?
Olta kanka bak şöyle crafting table var ya, en sonuna en sonuna üç tane şey.
Olta yapıyor. Ee. Ne?
Lan ulan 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 küçük zombi şey, şey lava attı beni ya. En sonuna şey koyuyorsun, soluna üç tane stick koyuyorsun.
Ne?
üç tane stick koyuyorsun, çubuk.
Evet.
Ötekinleri de ip yapacaksın.
Evet.
Bak ver bana, at. Oha. Lan benim evimi kır, yatağımı kırmışsın salak.
Yok kırmadım.
Kırmışım ben, kendi yatağını kırdın ya.
Hı.
O benim yatağımmış.
Onu ne bileyim ya.
Kanka.
Ne?
Ben full camdan bir tane ev yapacağım.
Sen kendine ev yap, bu ev benim olsun.
Yok ya.
Niye?
Yok oğlum, evleri ayırmayız şimdi, daha çok az. Kanka bu nedir? Uçan ağaç gördüm lan. Gelirken baksana. Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir hayat? Uçan ağaçlar var burada.
Burada da uça- uçan adam var. Aa!
Hop lag girdi biraz. Oğlum bu ne lan? Lan lan. Ulan ödüm koptu ya. Bak bak ağaçlara bak, hepsi uçuyor.
Yapma oğlum öyle. Hani?
Of çok cool olmuş ki. Kanka.
Ne?
Dur bir dakika. Açma lan.
Dur kendime ev yaptım, ondan aldım.
Oğlum ya. Bütün hepsini alıyorum, ver şunları.
Tamam alıyorum, buraya koyuyorum.
Koy. Koy göreyim, koy koy koy. Daha koyacaksın lan.
Koydum.
Adam alıyor bütün hepsini kendi chest'ine boşaltıyor ya. Al bu da sana hediyem olsun fakir çocuk. Al. Alperen.
Ne?
Şu eve bir tane cam yapayım ya. Fakir fakir duruyor böyle.